Özellikle her seçimin iz bırakan bir anısı oluyor. Büyükşehir Belediye Başkan adayı arayışımızı iki arkadaşımız samimiyetle sürdürdüler. Çünkü onlar bir şeye inanmışlardı. Biz bu belediyeyi alırız. Onlar hayallerine ortak olacak bir aday bulamadılar. Sonra Nuri Çavuşoğlu noktasında birleştiler. Bana geldiler. Nuri'yi aday yapacağız, biz bu seçimi alırız. Çok iyi bir kampanya yaptı. Hızla kampanyası iyiye gittiği günlerden birinde biz bir araya geldiğimizde başkanımız dedi ki ki büyük hayalim var. Nedir? Denizli Büyükşehir'i almak bir tanesi. Bir tanesi de kırmızı bir tane motor hayali varmış. Ben de o gün dedim ki sen Denizli Büyükşehir'i al, motoru almak bizden dedim. Kırmızı olacak ama dedi. <laughs> Olur dedik. Sonra seçim akşamı bütün Türkiye'den sonuç alıyoruz. Herkes altın sandıkları, yani o ille ilgili en hızlı sonucu verecek sandıklara bakarken ben de Sayın Başkanımı aradım. Dedim ki başkanım, altın sandıkları biraz hızlı girer miyiz? Denizli'den gelen haberler iyi. Dedi ki iyi iyi alıyoruz Denizli'yi dedi. Aman dedim gevşemeyelim, sandıkları girelim. Tamam mı başkanım? Tamam dedi. Tam kapatıyorum. Başkanım benim de bir talebim olabilir mi dedi. Ben de tamam dedim. Nedir dedim. Benim motor üç yüz C C olabilir mi dedim. Ya bu böyle bizim Manisa'da bir laf var. Şeytanın karı boşadığı zaman derler. Ya dedim böyle zamanda dedim aklına bu mu geliyor? Kapat. üç yüz C C kolay, sen al belediyeyi dedim. Aldılar belediyeyi. Ertesi gün bir baktık son anda araya sıkıştırdığı da üç kat pahalıymış. <laughs> yüz C C yerine üç yüz C C. Bu niye böyle dedim. Bunlar da motora para veriyorsun dediler. Kaporta aynı. Ücretini Manisa İş Bankası şubesinden yatırdık. Ankara'dan yatınca partiye mi aldırdın derler. Borç bizim borcumuz. Şimdi o hediyeyi kendisine takdim etmek üzere buradayız. Ben tabii bu hediyenin kurdelasını Büyükşehir Belediye Başkanımız çözsün. Çünkü bu başarı elde edildiyse adayla örgütün uyumu sayesinde, ortak hayallerine örgütümüzün desteği sayesinde bütün hizmetleri yapacak, bu hizmeti de yapsın bakalım. Açsın şeyi. Olmasın. Kazasız belasız iyi günlerde. Biz belediyeye gidiyoruz.
Kazandığımız belediyeye motorla gideceğiz. Hadi bakalım, hadi bakalım başkanım. Hadi, hadi hop. Hadi, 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 hadi. Osman yürü.